Kalemde yemek yiyecek olan ilk Türksün.
Daha çok Türk kalende yemek yiyecek inşallah. Osman'ın düşmanı da olsa benim oyunuma çomak sokanı karanlığımda boğarım.
Öncelikle selamlar. Yeni bir analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölümde Osman Bey nasıl Arius'tan kurtulup İnhisar Kalesi'ni fethedecek? Tüm detaylar videomuzda. O son sahnede Osman Bey ve Arius çarpışırken etraftan askerler çıkacak. Hatta Nikola'nın bile orada olacağını söyleyebilirim. Zaten Arius şöyle dedi. Benim oyunuma çomak sokanı karanlığımda boğarım. Demek oluyor ki Arius'un yardımına Nikola yetişti. Ama Arius sinirli, karanlıkların efendisi oradan kurtulacak. Askerler Arius'u koruyacak, Barkın da Arius'a ok atıp yaralayacak. Bunu yapmasının sebebi Osman Bey'in Barkın'ın üzerinde olan şüpheleri kaldırmak olacak. Peki Osman Bey İnhisar Kalesi'ni nasıl fethetti? İnhisar Tekfur'u kalemde ilk yemek yiyen Türk olacaksın dedi. Bu da demek oluyor ki Türklere hiç güvenmiyor. Peki İnhisar'ın fethedilmesinde Koses neden Osman Bey'e yardımcı oluyor? İnhisar Bizans İmparatorluğu'nun mülkü olduğu için ve Koses de Bizans tekfuru olduğu için neden Bizans zararına bir iş yapmış olacak? Bu fetihte Koses'in çıkarlarının uyuştuğu için yapılmış bir fetih olacak. Ya da İnhisar Tekfur'u imparatorun aleyhine iş yaptığı için bu fetih gerçekleşecek. Ve bu fetihte en önemli karakter analizlerime göre Koses olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaleye Osman Bey ve Alpleri casus olarak soktu ve bu sayede İnhisar'ın fethi gerçekleşti. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.